Her güzel
Aa kara. Abi. Oğlum lan adam YouTuber lan YouTuber. YouTuber lan YouTuber.
<laughs>
Boş konuşma.
Millete gelin lan.
Boş konuşma lan.
Dostum niye bağırıyorsun ki çocuklara ya?
Velet.
Sen velet değilsin de ne oluyor ya?
Susun lan keltoş.
Birader bağırma çocuklara, bir daha görmeyeyim ha.
Evet abi ya.
Kes.
Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Bugün sizlere şu görmüş olduğunuz iki hangarın üzerine lootlandıktan sonra nasıl çıkılır onu göstereceğim. Ve farklı bambaşka güzel tırmanma teknikleriyle karşınızdayım. Evet dostlar, bakın şimdi şu görmüş olduğunuz hangarlar var ya, bu hangarlar Miramar'ın birçok noktasında var. Bunu hepimiz biliyoruz ve bunların üzerine bildiğiniz gibi paraşütle düşülürse düşülüyor ve onun haricinde bir daha buraya, yani bakın şu çatı bölümüne bir daha çıkılamıyor. Değil mi? Hayır arkadaşlar. Yeni tekniğimiz de dostlar, artık bunun tepesine çıkıp düşmanlarımıza ulan bu buraya nasıl çıkmış diye çıldırtacağımız efsane bir taktik var. Şöyle bakın, hemen buraya tırmanıyoruz. Tamam. Buradan sonrası biraz karışık. Çok iyi izleyin. Buradan sonra yanılabilirsiniz veya şaşırabilirsiniz. O yüzden beni iyi takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın zaten şu noktadan tırmandık ya, böyle geliyoruz. Tamam, buradaki bu e, karton yığınına çıkıyoruz. Tamam mı? Sonra şu karşı bölümüne atlıyoruz. İyi bakın şimdi. Yavaş buradan düşebilirsiniz. Buradaki olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya atladıktan sonra mobilseniz hemen e, hani atladık, hani kendinizi çekerken parmağınızı hemen geriye itmeniz lazım ki karakter daha fazla ileri gidip düşmesin. Eğer emülatörseniz de S'ye basacaksınız, tamam mı? W A S'den S'ye basacaksınız. Şuradan dikkatli dikkatli duvara yapışa yapışa, bakın burada düşebilirsiniz, onu söyleyeyim. Tekrar tekrar denemeniz gerekiyor. Tekte de yapabilenler olur. Buraya geldikten sonra arkadaşlar burada şöyle yanlamasına bu merdivene zıplıyoruz ve bakın dostlar, Miramar'ın neredeyse birçok noktasında bulunan şu hangarın tepesine bu taktikle çıkabiliyor ve rakiplerinizi kanser ede edebiliyorsunuz. Bence inanılmaz bir taktik. Dostlar bu arada siz diyebilirsiniz ki ben buraya şuralardan da çıkarım. La tamam da bu hangardan, yani şu, bu hangarlardan şunun olmadığı noktada birçok noktada var. Şöyle bakalım hatta map'ten. Bakın şunlarda yok mesela, bunlarda yok. Arkadaşlar YouTube'da çok tuhaf bir kitle var. Israrla bana şuradan da çıkabileceğini, e burada ne olduğunu, şuradan da çıkabileceğini söyleyecekler. O yüzden ben şu noktanın olmadığı bir yerde tekrardan göstereceğim izninizle. Görmüş olduğunuz gibi başka hiçbir noktadan hiçbir şekilde çıkılamaz. O zaman hadi birlikte çıkalım. Ya bana sıkıyorlar, sıkmayın. Bir yerden sıkıyorlar da pek umurumda değil. Hemen şöyle bir taktiğimizi yapalım. Geldik tekrardan buradan çıktık. Ardından şu noktaya geldik. Geldim buraya çıktım abi tekrardan. Bakın burada tekrardan buraya bastıktan sonra tekrar geri tuşuna basıyorum ki düşmeyeyim diye. Dikkatli bir şekilde yürüyorum.
Wow, fena fight var. Bir dakika, hızlı bir şekilde gidersem buradan hatta keseyim onları. Geldikten sonra buraya yan bir şekilde zıplıyorum. Alın buraya nasıl, oraya nereden çıkacaksın? YouTube'daki o kitle. Size söylüyorum şu anda. Ya ben oraya oradan da çıkardım diyecek olanlar. Buraya nereden çıkacaksın? Söyle bakalım şimdi. Oo, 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 oo. Oo, oo, my friend. Bak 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 tipe bak. Benden haberi yok şu anda bak. Arkadaşımızın ben... Yani dostlar Miramar'da olay bundan ibaret. Hemen diğer tekniklere geçelim. Dostlar bir sonraki taktiğimiz de şu hangarda ama adamlar düştü oraya lan. Niye oraya düştünüz ya? Dostlar şöyle hemen bir deneyelim. Arabayı alıyoruz tamam. Orada fight falan var farkındayım. Aa dur, ben bundan silah alırım. Şu bottan silah alırım ben. Tamam, tepeden de onları vururuz şimdi, tamam mı? Oha, orada da botlar var lan. Dur dur, o botları da ezelim. Bütün botlara elim. Burada bir yerde. Oha, bot fight'ı. Oğlum ne oluyor? Herkes bot. Sakin ol bot. Lan sakin ol. Ağzına tükürdüm botuna bak ya. Aha, gerçek adamlar sıkıyor. Hayır. Bu karmaşanın içinde silah alabilir miyim bilmiyorum ama öl öl ölmem de an meselesi yani. Şuradan bir deneyeceğim silah almayı. Oha. Adamlar geliyor. No. Vuramaz vuramaz. Vuramaz. <laughs> Allah kolsuzları, silah alabilsem gösterirdim. Bana bir buggy lazım, buggy. Oha, adamlara bakın. Aa, buggy var. O buggy'yi alabilmem lazım. Dur şuradan hemen bir can sağlık falan bir şeyler bulayım. Evet, Red Zone'u da buraya verdi. Sanki çok fena derdimiz hiç yokmuş gibi buraya verdi Red Zone'u da. Canım az. Arkadaşlar risk olsun. Artık bekleyemeyeceğim bandajı falan. Bu canla gidiyorum. Şu buggy'ye göz koydum. Tekrar tekrar söylüyorum. Aa, adamlar hala orada la. Oha, orada bir fight'talar. O zaman bir dakika, canımı fullleyip onlara vurayım bari, ne yapayım. Aha, buggy'yi sakın alayım demeyin ha. Bakın şimdi, bak bak bak. Olaya bakın dostlar. Olaya bakın, adamı gördüm ben. Sıkma bana, sıkma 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 sıkma. Sıkma sakın sıkma, ezeceğim onu. Gel buraya.
Nope.
Aa, ezemedim. <laughs> Anıl kusura bakma kardeşim ama başka sefere. Oo, M dördünü alacağım. Oğlum ses var. Bot bu, tamam bot. Bot ama red zone geliyor. Ulan red zone inşallah buggy'yi patlatmaz. Bende öyle bir şans var ki. Buggy'yi patlatır. Bakın arkadaşlar, buradan Buradan şöyle seri bir şekilde gazlamaya başlıyorum. Tamam, gazlıyorum gazlıyorum. Ulan canım da az ha. Gazlıyorum gazlıyorum gazlıyorum. Şurada arabayı sağa vuruyorsunuz. Hop tepesindesiniz.
Nope.
Dostlar yepyeni bir buggy buldum ve tekrardan sizlerleyim. Bakın buradan böyle gelirim, artık yeter bak, bu işin cıvkı kaçtı. Buradan geliyoruz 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 geliyoruz. Şurada kendimizi sağa vuruyoruz ve hop buradayız işte, bu kadar. Sonra arabadan iniyorsun. Bu kadar abi. Amma uğraştık ya, var ya şu buggy'de bir hay- hayırsızlık vardı. Şu topik, bunu patlatmak istiyorum. Bunda bir hayırsızlık vardı. Normalde tekte yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sonra buradan istediğiniz gibi fight'a girin abi artık, ne diyeyim. Düşmanlarınız zaten bilmiyor. Adam bu evin içinde pusuyor mesela, tamam mı? Adam ne yapar? Gider yere bakar ve merdiven girişine falan bakar. Siz de buradan işte o merdiven girişlerini kolayca avlayabilirsiniz abi. Bu arada arkadaşlar bu taktiklerin devamı tamamen sizin ilginize ve sevginize göre devam ediyor. O yüzden yorumlarda ve like sayısını da belli etmeyi unutmayalım ve yepyeni bir taktiğe geçelim.
Oha kara.
Herkese
Abi. Oğlum lan adam YouTuber lan YouTuber. YouTuber lan YouTuber.
<laughs>
Boş konuşma.
Millete gelin lan.
Boş konuşma lan.
Dostum niye bağırıyorsun ki çocuklara ya?
Velet.
Sen velet değilsin de ne oluyor ya?
Susun lan keltoş.
Birader bağırma çocuklara, bir daha görmeyeyim ha.
Evet abi ya.
Kes.
Abi.
Eyvallah kardeşlerim, çok teşekkür ederim.
Ben sana aboneyim abi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim kardeşlerim, sağ olun.
Abi ya sen senin sesini duyuyorum ya abi, çıldıracağım. Ya beni vurma vallahi sakın.
<laughs> Seni yerim ben. Seni yerim yerim. <laughs> Arkadaşlar sevdiğimiz kardeşlerimiz böyle gördüğünüz gibi uçakta bizleri selamlıyorlar sağ olsunlar. Şimdi biz videoya devam edeceğiz. Bakın bu taktikte diyeceksiniz. Bu arada kardeşlerimiz de buraya, buraya geliyorlar sanırım. Umarım sıkıntı vermezler. Bakın bu taktiğe diyeceksiniz ki abi yok artık diyeceksiniz. Yani inanılmaz bir şey ya. Şu ama U A Z benim ihtiyacım olacak ama şuradan silah almalıyım. Burası biraz yoğun olacak. U A Z'ı gördüm oradaki. U A Z'a ihtiyacımız var arkadaşlar ama öncelikle silah almak istiyorum. Söylediğim gibi biraz yoğun geçecek burası. Bir ta- uçakta bir tanesi küçük kardeşlerimize bağırıyordu bağırıyordu saçma sapan. Ne kadar saçma yani. Sen ananın karnından o yaşta mı doğdun? Sen ufak olmadın mı hiç? Çok garip ya. Gerçekten çok uyuz oluyorum öyle insanlara. Neyse keşke çıksa da karşıma ben vursam onu işte diyeceğim de kim bilir nerededir. Bakın dostlar şimdi taktik bölgemiz burası ama aşırı derecede sis çöktü ya. İnanılmaz arkadaş, bu nedir? Şimdi dostlar şunun tepesine çıkacağız ama nasıl çıkacağız şok olacaksınız yani. Gerçekten bomba bir taktik. Arkadaşlar arabamızı bakın şöyle önünü duvara vurmak suretiyle, önünü duvara sıkıştırmak suretiyle bırakıyoruz. Geri geliyoruz ardından. Buradan şuraya zıplıyoruz ve burada sürekli sürekli boşluk tuşuna spamlıyoruz. Sürekli spamlıyoruz. Yalnız bu taktikle gerçekten bak ciddi anlamda size hile diyebilirler. Bakın şimdi geldim abi, bıraktım. Bak şu bölümüne geliyorum arabanın, tamam mı? Bak bu bölümüne giriyorum. Biraz daha açık bırakmamız gerekiyor, pardon. Hı. Bu mesafe iyi, tamam, bu mesafe iyi arkadaşlar. Giriyorum hemen şuraya şöyle. Zıplıyorum. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Bakın gördünüz mü? Olayı gördünüz mü? Adam geldi bu arada. Bakın neredeyim arkadaşlar, inanılmaz. Gerçekten bakın şu anda adam da var burada zaten. Ya gerçekten çok tatlı ya. Hastasıyız. Böyle taktiklerin hastasıyız abi. Dur şurayı bir yakalım.
Botmuş la bu arada. Gerçek adamlar da var şey içerisinde. Arkadaşlar bakın, gerçekten bu taktik için on bin like'ımız var bence arkadaşlar. Bu taktik için takdir sizlere kalmış ama yine de benim diyecek hiçbir sözüm yok abi. Şu güzelliğe bak ya. Erangel'ın en baba yerlerinden bir tanesi olan Military'de bakın arabayı şu şekilde bıraktıktan sonra yürüyoruz buraya. Ondan sonra full burada zıplamaya basıyoruz. Bak sadece zıplamaya basın. Çıkmıyor diye sakın üzülmeyin. Basın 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 basın, ısrarla basın. Gördün mü? Abi bak sabırla sadece zıplayacaksın. Gördün mü olayı? Abi inanılmaz güzel değil mi? Hastasıyız bu taktiklerin dostlar. Hastasıyız valla. Baksana abi böyle bir şey ol. Aha beni gördüler. İçeride ben buna bir açayım ölümüne şöyle. Ölürsek de ölürüz. Burada burada. Oha uzak da var, yakın da var. Şöyle bunu bitirelim. Tamam, bunları da avladık arkadaşlar. Şöyle lootlarında bak bu kar doksan sekiz ulan var ya, bu lootla oyuna devam edilir ama şu anda hızlı bir şekilde sizlere bu videoyu yetiştirmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. O yüzden arkadaşlar sizler de gerçekten beğendiyseniz, üzerinde emek verilmiş taktikler bunlar, beğendiyseniz gerçekten like'larınızı esirgemeyin ve bu videoyu da bizi ilk defa görüyorsanız abone olup takipte kalmanız beni çok çok mutlu eder. Hepinizi çok sevdiğimi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.